Kaburganın altı ağrıyor, miden yanıyor, bağırsakların durursa rahatlayacağını sanıyorsun ama hepsi birbiriyle bağlantılı. Hiç düşündün mü? Mide, karaciğer ve bağırsak. Belki de üçü arasında görünmeyen ama hayatı alt üst eden bir zincir var. Yıllardır mide koruyucu, asit engelleyici ne varsa denedin. Hiçbir ağrısını almadı. Sağ kaburga altın adeta içeriden kemiriliyor gibi. Karaciğer yağlanması dediler, ilk evreymiş. Ama ağrı geçmiyor. Reflü geceleri uyutmuyor. Sabah ishal, akşam kabız. Ayakların şişiyor, yere çömelmek işkenceye dönüştü. Göğsünde ve kaburga altında o zonklayıcı ağrı daha da yerleşti. Peki gerçekten bu kadar farklı sorun, bu kadar farklı yerde mi? Yoksa hepsi tek bir kökten mi filizleniyor? Bu belirtilerin hepsi vücudun sindirim, dolaşım ve sinir sistemi arasındaki karmaşık bağlantının bozulduğuna işaret edebilir. Vücudumuzda hiçbir sistem birbirinden bağımsız çalışmaz. Bugüne kadar aylarca edilen bu sorunlar, mideyi koruyan ama sindirimi unutan ilaçlarla geçen yıllar, yağlanan bir karaciğerin önemsiz görüldüğü tahliller, günlük hayatı alt üst eden ama psikolojik denilen bağırsak sorunları. Belki de şimdi tüm bu şikayetleri birbirine bağlayan o görünmez zinciri görme zamanı geldi. Eğer sen de bu kısır döngüdeysen, sorunlarını bir parça değil bir bütün olarak istiyorsan daha fazla bilgi almak için mesaj atabilirsin.